Öncelikli olarak herkese selam. Bu videomda sınav haftası ne yapmamız gerekiyor? Nasıl bir yol izleyerek ilerlememiz gerekiyor ve daha verimli bir hafta nasıl geçirir? Bu konular hakkında sizlerle birkaç şey paylaşacağım. Öncelikle kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başlayacak olursam en temel konu sınav haftaları neye dikkat etmemiz gerekiyor? Her şeyin en başında denemelere devam etmek gerekiyor. Ki bu en temel kuraldır. Sınav haftası konu tekrarı yapmak yerine deneme çözerek ilerlersek sınavda çok fazla başarı elde ederiz. Deneme çözerek nerede eksiğimizi görürüz ve buna göre hareket ederiz. Bu yüzden sınav haftaları sadece deneme çözerek ilerlememiz gerekiyor. İkinci bir konu, karamsarlığa gerek yok. Siz sınava hazırlanıyorsunuz ve daima şu modla hazırlanmamız gerekiyor. Ben bu sınavdan başarılı olacağım. Yani ben bu sınavı başaracağım, iyi sonuçlar elde edeceğim gibi yargılar düşünerek hareket ederseniz emin olun ki sınavda daha başarılı olursunuz. Bu yüzden asla karamsarlığa yer vermeyelim. Eğer karamsarlığa zaten yer verirsek o sınavda biz başarı elde edemeyiz. Diğer bir konu, panikleyen arkadaşından uzaklaş. Bu çok önemlidir. Her arkadaş grubunda da illaki vardır. İşte çok heyecanlanıyorum ya yapamazsak ya geçemezsek, işte böyle arkadaşınız varsa özellikle de sınav haftası o arkadaşınızdan uzak durun. Onunla beraber o haftayı geçirirseniz aksi takdirde ters motivasyona girmiş olacaksınız. Yani daha fazla karamsar olacaksınız. Yani siz de onun gibi başaramam, işte heyecan yaparım, o modla ilerlersiniz. Bu yüzden özellikle o hafta o arkadaşınızdan uzaklaşın. Denemelerdeki taktiği kullanın. Sürekli söylediğim gibi deneme çözerek kendimizi görmemiz gerekiyor. Ve biz sürekli deneme çözerek kendimiz bir yöntemler çıkarırız, bir taktikler çıkarırız. Sınavda ne yapabilirim? Bu yüzden denemelerde oluşturduğunuz taktiklerle sınavda başarılı olmanız daha fazla artacaktır. Bu yüzden denemelerdeki taktiği kullanmak önemli. Rüzgarı karşına değil arkana al. Bunu motivasyon olsun diye yazıyorum. Sınav bizim arkamızda olsun. Yani biz sınavı geçeriz. Yani geçtim. Bu modla ilerlersek emin olun ki daha fazla başarı elde edeceğiz. Bu yüzden yaparım moduyla ilerlemek çok önemli. Her zaman söylediğimiz gibi.
En temel problem uyku problemlerini çözmek. Özellikle de sınav haftası, sınavlar geliyor diye birçok kişi uykusuz kalıyor. İşte geceleri bile ders çalışıyor. Bu çok yanlıştır. O sınav haftası siz eski düzeninizde gibi olmalısınız. Normal saatinizde uyumanız gerekiyor. Çok fazla strese kapılmamak gerekiyor. Diğer bir konu, en iyi öğrenme yolu öğretmektir. Bu kesinlikle doğru. Sizin gibi çalışan bir arkadaşınız varsa o hafta siz onunla beraber çalışabilirsiniz. Birbirinize de anlatabilirsiniz. Birbirinize anlattıkça zihninizde daha kalıcı olacaktır o konular. Bu yüzden en iyi öğrenmek gerçekten bir kişiye sanki o dersi sen bilip de anlatıyormuş gibi anlatmak. Bu gerçekten zihnimize daha çok kalıcı olmasını sağlayacaktır. Diğer bir konu süre koyarak çalışmak. Bize sınavlarda verilen süre ortalama hep 40 dakikadır. Bu süreyi iyi değerlendirmek gerekiyor. Zamanı iyi kontrol etmek gerekiyor. Biz evde süre koyarak çalışırsak daha dakik oluruz. Bunu hep yapmamız gerekiyor aslında. Özellikle sınav haftası değil. Ben bunu bilerek buraya yazdım. Her hafta yapmamız gerektiği için. Aynı zamanda ileride hayatımızın kaderini belirleyecek olan YKS sınavı için süre koyarak çalışırsak dakik oluruz, zamanı kontrol etmeyi öğreniriz ve sorularda büyük bir avantaj sağlarız. Bu yüzden süre koyarak çalışmak çok önemlidir. Diğer bir konuya gelecek olursam sınav günü motivasyonu, bunları da söylemek istedim. Zaman kontrolü. Dediğim gibi az önce dakik olursak zamanı daha iyi kontrol ederiz. Yani biz bir sınava girdiğimizde o sınavda yapabildiklerimize odaklanmamız gerekiyor ve yapamadığımız sorulara vakit ayırmamız gerekiyor. Bu yüzden ilk önce bildiklerimizi yaparak ilerlersek sınavda büyük bir avantaj sahibi olmuş oluruz. İlk 10 dakika. Bu çok en temel bir problemdir. Bu yüzden size söylemek istediğim tek şey şu. İlk 10 dakika kesinlikle strese kapılmayın. İlk 10 dakika aklınıza hiçbir şey belki de gelmeyebilir. Ama o aklınıza gelen bilgilerle ilgili sorular varsa onları çözmeye odaklanın. İlk 10 dakikadan sonra emin olun öğrendiğiniz o bilgiler zihninizde canlanmaya başlayacaktır. Bu yüzden ilk 10 dakika stresine asla girmeyin. Emin olun başaracaksınız. Bu yüzden buna çok dikkat edelim. Yakınındakilerle iletişimi kes. Yani o an sen kendi kendine arkadaş ol. Kimseyle muhatap olma. Sınava daha iyi odaklanacaksın ve sınavda başarı elde etmen daha fazla olacaktır. Yani diğer türlü sürekli herkes bir şey söyleyecektir ve kafan daha çok karışacaktır. Bu yüzden yakınındakilerle iletişimi kesmek önemli.
Ve her zaman söylediğim gibi sonucunu düşün. Sonucun iyi olacağını düşünerek hareket edersek zaten biz bu hayatta başarılı oluruz. İyi düşüneceğiz. Başarılı olacağına inanacaksın. Zaten inanmak başarmanın yarısıdır. Bu yüzden inanarak hareket edeceksin. Asla yapamam moduna girme. Lütfen girme. O yüzden yaparım moduyla ilerlersen sınavlarda başarılı olacaksındır. Umarım ki herkese yardımcı olmuşumdur. Umarım güzel şeyler söylemişimdir. Benim söyleyeceklerim buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.